Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars güncellenmiş ve bunu oynayacağız arkadaşlar. Tamam. Öneriyorum size. Brawl Stars, Brawl Stars. Bakın arkadaşlar. Bir gerek. Güncelleme nasıl? Evet arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Gerçekten. Evet, birazcık da geliyoruz. Ya arkadaşlar müzik değişmiş. Ay müzik değişmiş, çok iyi. Müziği değişmiş, çok iyi. Ay kar yağıyor da arkadaşlar, düşünün. Hemen şöyle. Evet. Bayağı şey çıktı bir kutudan. Arkadaşlar çok iyi. Kostümlere yeni neler gelmiş. Arkadaşlar kırmızı burunlu Nita, Korsan Poco, Korsan Colt, Altın Barley, Shelly, Tanık Jesse, El Primo, El Rio, El Rio, Kırmızı Büyücü Barley, Atom, Atom El El Primo çok iyi. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar çok iyi. Buraya kutu gireyim. Arkadaşlar Joker yazınca kod geçerli oluyor. Joker diyelim. Gel. İşte kostümde acaba böyle şey gelmiş. Ay kar yağıyor ya. Çok iyi. Arkadaşlar çok iyi ya. Sizi böyle menümde gezdirmek istiyorum. Sonra böyle şeylerimiz var arkadaşlar. Size menümü iyice gezdiriyorum. Ee, savaşacağım var ama bir tane var. Gerçi işte bayağı şekermiş. Diyet alanı. Onu oynayacağız. Bu arada arkadaşlar bunu menü tanıtımı bölümü olacak.
Kulübüme bakın. Arkadaşlar ben kulübüm. Ters kızlar tabii ki de. Önerilerde bulunmak isterim. Arkadaşlarım Tiki e, okuyorum size. Tiki, Tombik Nene, Neva, Victor, üç yüz elli dokuz, Lisa, Pro Bebek, Magar, Atamer, Cinga, Doğa, Ege, Jerry, Şerbetsiz Bakla. Onu çok seviyorum. Buradan sevgilerimi gönderiyorum. Asya Gölü, Pro Çocuk, Şirine, Toma yedi yüz elli üç. Arkadaşlar benim çok sesi nasıl gözüküyor acaba? Wow, çok güzel. Arkasından mesela. Çok güzel arkadaşlar. altı yüz doksan sekiz kupayım. yedi yüze geleceğim, merak etmeyin. <laughs> Evet arkadaşlar, size menümü gezdiriyorum. Şöyle mesela ne yapalım? Şunu yapalım. Yapmayı çok seviyoruz. Dansımızı yapıyoruz. Brawl Pass'tan yeni görevler falan gelmiş. on kez tekrar oyna. Seçeneğini kullan. on kez arkadaşlar. Bakın. Brawl Pass öner falan var. E, fakat bunlar bana yaşmış şu an. Yani yaş değil de. Şu an bakın bana Brawl Pass bile yok. Bakın göstereyim size. Brawl e, Pass nerede? Brawl Pass Brawl Pass ne? Arkadaşlar bu burada dursun özellikle, yani böyle şeyler var. Çok güzel arkadaşlar. Ee, diyeceklerim bu kadar. Yani şu an böyle. Arkadaşlar benim tanıtımım yani bu kadar. Sizi çok seviyorum. Ay arkadaşlar burada haberler videolarım da var. Bunu da sunuyorum. Haberleri de sunuyorum ve artık videoyu durduruyorum arkadaşlar. Evet evet evet. Videolar desek. Haberler geliyor şimdi. Bak. Yeni savaşçı sürüm notları. Brawl Yılbaşı. Bizi Facebook sayfamızdan takip edin. Ee, bizi Twitter hesabımızdan takip edin. Daha fazlasına basınca e, böyle şeyler çıkıyor. Colt ve sekiz bitin yeni aksesuarları, yere e, yerelleştirme, çevre anket, düzeltmeler ve bence değişik ışıklı. Dünya finalleri ikinci gün, dünya finalleri birinci gün. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum ve Brawl Stars oynayışımızda görüşürüz. Bye bye. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum.